Sevim Burak'ın Afrika Dansı adlı kitabından yola çıkarak sahneye uyarlanan Emre Koyuncuoğlu'nun yönettiği aynı adlı oyunu izlemek için Salt Beyoğlu'da bulunuyoruz. Şimdi yanımda tiyatro sanatçısı Ayla Algan var. Kendisiyle röportaj yapacağız. Merhaba Ayla Hanım, nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun, çok iyiyim. Teşekkür ederim. Biz Salt'ta Hüseyin Emre Koyuncuoğlu'nun rejisörlüğünde, yani derlemesinde diyelim, yaptığımız Sevim Burak'ın Afrika Dansı'nın oyununu, bütün teksti söylüyoruz ama seyirci gezerek, yani buna oyun diyemeyiz, romanından alma gösteri diyebiliriz ya da performing arts ya da environmental arts diye böyle bir sürü hani mekan içinde seyir, seyirciyi de yaratıcı kılmak, onun da katkıları oluyor. Onun gibi 30. ölüm yılı Sevim'in. Tabii daha 50'lerde bile böyle yazıyordu. Yani 50'lerde böyle yazmak, bir de kadın yazar olmak, biliyorsunuz. Kadın yazar olmak o devirlerde zordu. Çünkü söylediklerine pek inanmıyordu kimse. <laughs> Dolayısıyla kadın olmanın, Cumhuriyet sonrası kadın olmanın zorluklarını da çekmiş durumda. Ama gene üç cümlede mekan veren bana mesela oyunuma çok katkısı bulundu. Yani öyle ki üç kelimede mekan veriyor. Bir kendimi hastanede görüyorum, bir Afrika'da deniz kenarında yürüyor görüyorum. Dolayısıyla çok mutluyum. Bu ikinci oyunum, onun Everest My Lord'u da oynamıştım. Onu da Cihangir sokaklarda oynamıştık, apartmanların üstünde. Yani böyle şeyleri gördüğünüz gibi böyle anıları, atlamaları olduğu için yazımı da öyle. Yani bir şeyin arkasında bir başka şey gibi. Dolayısıyla çok mutluyum burada oyun oynadığım için. Sana da teşekkür ediyorum. İlk işinde bana geldiğin için oğlum.
Ben teşekkür ederim. Ben oyunu daha önce izledim, izleme fırsatım oldu. Oyunda hem müzik hem dans, yani farklı bir gösteri çeşidi. Tam olarak tiyatroda denemez. İçinde çok güzel danslar da var. Afrika'nın yerlileriyle birlikte oyunda çalışmışsınız. Yani bu oyunda vermek istediğiniz mesaj, anlatmak istediğiniz nedir?
Şimdi bu mesaj gibi değil de bir yazarın anılarının içinde onu anmak gibi bir şey oldu bizim yaptığımız. Devlet tiyatroları da oynuyor. Yani böyle bir sene yaptık. Ya da diyelim ki bir yazarı yaşatmak, ölümsüz kılmak. Zaten tiyatroda yapabileceğimiz şey de bu yavrum.
Aynı zamanda bir sergi niteliğinde bir oyun oldu bu yazarın eşyaları olduğundan dolayı.
Tabii, tabii. Tabii haklısın. Yani gündüzün gelip geziyorlar burayı, şey diyorlar, kitaplarına bakıyorlar, eşyalarına bakıyorlar. Orada bir çerçeveler de var. O öyle bazı şeyleri yazarken sanki çerçeveliyormuş gibi bir insanı anlatıyor. Mesela basık ağzı diyor, tütümü, fıfı böyle anlatıyor bayağı. <laughs> Ben de öyle konuşmaya mecbur kaldım. O çerçevelerin içine koyuyor gibi insanları yazımında.
Sinema filmiyle ilgili de bilgi verelim. Ahmet Küçükkayalı'nın yönettiği Bensiz Sinema filmi 11 Nisan'da vizyona giriyor.
Evet.
Nasıl bir film oldu? İzleyiciyi ne gibi bir film bekliyor?
Çok şey yani pek söylemek istemiyorum çünkü içeriğini dökmüş olacağım size. Ama bir futbolcunun hayatı. Yani sakatlanan bir futbolcunun hayatı.
Biz de 11 Nisan'da tüm sinema severleri Bensiz Sinema filmini izlemeye davet ediyoruz. Afrika Dansı oyunu içinde takipte olmalarını ve çok yakında yeni mekanlarda oynayacağı bilgisini veriyorum. Ayla Hanım'a bize ayırdığı zaman için çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Ben de öyle. Çok teşekkür ederim. Kameramenimize de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. <laughs>